İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun arkadaşlarım. Bugün ayın 13'ü ve çarşamba günü. Açıklamada numaramı bıraktım. Özel ve kişisel danışmanlıklar için beni arayabilirsiniz. Bayan, erkek, evli, bekar ayrımı yapmıyorum. İstediğinizi üzerinize alırsınız, istemediğinizi evrene salarsınız arkadaşlarım. Hadi bakalım açalım fincanınızı, niyetinizde neler çıkacak. Şöyle fincanınızın içini siz de görün. Şöyle. Evet. Böyle arkadaşlarım bir bakış atacak bir kişi var size. Sana bir bakış atacak, dizlerinin bağı çözülecek arkadaşlar. Şu bakışlarından çok enerji alacaksınız ya da sizin bu kişi çok beklediğiniz bir kişi diyebilirim. Yani bir anda olumlu bir yöne doğru gittiği için sizde bir heyecan yaratabilir. O yüzden beklediğiniz bir kişi olabilir bu. O yüzden dolayı böyle bir eliniz ayağınız titreyebilir. Ondan sonra bir feraha kavuşacaksınız zaten. Böyle çok samimi bir konuşma var. Yani çok samimi bir konuşmanız olacak. Böyle kimse duymasın diye fısır fısır böyle eğilmişsiniz sanki, gizli gizli konuşmalar var. Sizin enerjinizi düşürmek için bakın hanenize bir bayan geliyor. Sadece 4'te 3'ü övünmekle arkadaşlarım geçiyor bu kişinin. Yaptığı hayatıyla ilgili ama sizin de fazla bir yaşantınızda yükseklik olmadığı için, fazla hani yaşantınız çok iyi olmadığı için maddi yönden bu kişi sadece sizle her şeyini paylaşmaya geliyor ama böyle size bir övünüyormuş gibi geliyor. Yani sizde o imkanlar olmadığı için olabilir. Ama bu kişinin de bunu böyle bu sürekli söylemesi de aslında iyi bir şey değil ama sadece bir değişiklikler olduğu zaman hanenisinde bir alım, satım, işte yatırım, para, pul, bu olaylardan çok fazla bahseden bir kişi. Kilolu, 60 yaş üstü bu bayan. Her şeyini de size anlatmaya geliyor aslında bu kişi. Ama bunlar yürümüş gitmiş, siz olduğunuz yerde sayıyorsunuz. O yüzden belki de hani kimisinde olur kimisinde olmaz ama gücendiğiniz ve sizin de böyle onun gibi olsam keşke gibilerinden düşünceniz de var yani aslında ama çok fazla dozunu <laughs> kaçırmış gibi o kişi de. Yani övünürkene.
Böyle sanki kaynananızın başınızdan gitmesini istiyorsunuz arkadaşlarım. Yani aynı hanenin içinde bazen kaçıyorsunuz bu kişiden. Yani çok fazla tam derdinizde her şeyinizi paylaştığınız kişi ama bazı yerde de sıkıldığınız olaylar oluyor. Hep dip dibe, dip dibe, dip dibe. O yüzden dolayı bir bıkkınlık var ama bu sizden, siz biraz daha gençsiniz, o biraz daha olgun ve yaşlı. Anlaşamadığınız konular var. Hayal gücü çok fazla olan bir arkadaşlarım bir erkek var ama bir bayan da onu bastırıyor sanki. Bu kadar böyle bir hani şey yapma diye, hayal gücünle hayal etme bu kadar olmayacak bir şey için diye bastıran bir bayan var. Mantıklı düşün bazı şeyleri de diye bastıran bir anne olabilir, teyze olabilir, hala olabilir, yakınınız olabilir. Kendinizi çok kötü hissetmişsiniz. İki erkek tarafından dışlanmışsınız. Bu iki kişiyle görüştüğünüz kişiler olabilir. Büyük bir ihtimal aile içi değil çünkü. İki arkadaşınız olabilir ya da iki kişiyle görüşüyor olabilirsiniz. Bunlar bir olmuş, sizi aradan çıkartmışlar. Sizi böyle diz çöktürmek için elinden geleni yapacak bir kişi var. Yani aslında daha önce çok iyiymiş aranız, çok yani samimi konuşmalarınız, bir dostluk arkadaşlığınız varken şimdi sizin bu kişi sizin çökmenizi istiyor arkadaşlarım. Dizlerinizin üstüne çöksün diye bekliyor desem yeri. Sürekli böyle bir hesap makinesi elinden düşmeyen bir kişi var arkadaşlarım. Bu kişi hep sürekli önünde bir defter, hep hesap kitap yapıyor arkadaşlarım bu kişi. Bir destek bekleyen bir kişi var arkadaşlarım sizden. Yani maddi manevi bir destek bekliyor. Böyle incir çekirdeğine doldurmayacak şeylerden bir anda çok fazla samimi olmadığınız bir kişiyle bir atışmışsınız. Böyle bir tartışma olmuş sanki. Böyle bitti dediğiniz yerde artık bir daha canlanış göreceksiniz. Ama hafiften bir soğuma olmuş aranızda. İsteseniz de aile içi bir erkeği bir bayandan vazgeçittiremiyorsunuz arkadaşlarım. Bu kişinin gözlerini aşk kör etmiş. Bu gencin gözleri bir erkek arkadaşlarım. Bu genç yani bu kişinin aşk gözlerini kör etmiş. Ailesi de böyle geri çekmeye çalışsa da bastırmaya da çalışsa yani böyle kesinlikle vazgeçiremeyeceksiniz. İstemediğiniz bir kişi. Sanki kafanızda pervaneler dönüyor. Yani bin bir şeyler düşünüyorsunuz arkadaşlarım. Yani çoklu şeyler düşünüyorsunuz. Fikirlerinizi harekete geçittireceksiniz.
Ş harfi arkadaşlarım. Ş harfi bir telefonla hiç aramayacağı bir kişiyi arayacak. Sonra da pişman olacak. Niye ben böyle bir şey yaptım diye. Yani belki de o kişi cevap vermeyecek ya da bir olumsuz bir konuşma gelişecek. Sonra da bir pişman olacak. Ufak ufak elinize bir paralar geçecek arkadaşlarım. Yani bir 200, 500, 1000, yani böyle ufak ufak bir paralar geçiyor elinize. Sanki böyle bir şeyleri kaçırıyorlar arkadaşlarım sizden. Yani sizin paranız mı yoksa ortak para mı, bu paraları sizden kaçırıyorlar. Size vermemek için. Para konusunda da zaten onlara hiç güvenmiyorsunuz. Böyle hayatınızı zindana çevirmiş bir kişi var arkadaşlarım burada. Yani dışarı çıkmanıza engel olmuş, arkadaşlarınıza engel olmuş, görüşmenize engel olmuş, gelen gidene karışmış. Aşırı bir baskı olunca patlamışsınız orada. Yani kendinizi çok kötü hissetmeye başlamışsınız. Baskı iyi, çok baskı da iyi değil. Her şey dozunda yapılmalı. Ne çok baskı ne de fazla serbestlik. Yani çok da arkadaşları eleştirmek, karışmak, onunla görüşmeyeceksin, bununla görüşmeyeceksin. Olaylar da biraz ters gibi geliyor bana. Elinde ne var ne yok böyle bir kaybetmiş bir kişi var. Sanki anne eline bakıyor. Yani ama bir mutsuzluk var, yani bir ezilme var anne tarafından. Çünkü her şeyini kaybettiğiniz için ezilmiş gibi, eziliyor gibi hissediyorsunuz kendinizi. Her ne kadar da aile büyükleri de olsa ezilmiş gibi hissediyorsunuz. Hatasını böyle bir telafi etmeye çalışacak bir kişi var. Bir gel bir konuşalım, sorunumuzu hallederiz. Aramızda bir problem varsa ikimizin arasında çözebiliriz diyecek bir kişi var. Hiçbir şeyi gözümde yok diyorsunuz. Ne maddi ne manevi. Yanımda olsun yeter diyorsunuz ama hiçbir zamanda bir dört dörtlük hep böyle dip dibe dip dibe huzur olmuyor. O yüzden yani umduğunuz gibi olmayabilir sevgi aşk olayı. 3 paket var elinizde. 3 kapıya gönderiyorsunuz bu 3 paketi. Biriniz şey döktüreceksiniz arkadaşlarım, lokma gibi, ne bileyim bir hayır gibi bir tezgah var, kalabalık var önünde. Bir şey döktüreceksiniz ama bu kurban ya da okuma gibi bir şey değil. Bu bir hayır. Bunu hayırı biriniz yaptıracaksınız. Bu bir ayın içinde olacak. İçinizden gelmiş Ramazan ayının içinde.
Böyle hayatınızda baştan ayağa değişecek şeyler var. Karamsarlıklarınız gidecek, bir değişimler olacak. Bir psikolojik tedavi gören bir erkek var arkadaşlarım. Bu kişi normal değil. Yani tamam çevresi düzgün, malı mülkü var, parası var ama geçinilecek bir kişi değil. Bu bayanın da bir tane bayanın da gözü bu erkekte. Ama yani huylarını bu kişinin de biliyorsunuz az çok. Geçinebilir miyim de diye düşünüyorsunuz aslında. K harfi çıkmış, R harfi çıkmış. Bahçelik bir yere gidiyorsunuz arkadaşlarım. K harfi, R harfi. Bahçelik böyle büyük bir park alanı olabilir. Çimli böyle çok geniş bir orman içi olabilir ama burası piknik yerine de benziyor biraz. Buraya da gidebilirsiniz ayrıca. Bir şüpheleriniz var. Sanki bulunduğunuz yerde 50-100 kişiler var. Arkanızdan iş çevriliyor gibi düşünüyorsunuz. Burası bir fabrika ya da büyük bir mağaza olabilir. Arkanızdan hissediyorsunuz bazı şeyleri. Pasta kutusu gibi bir şey geliyor hanenize arkadaşlarım. Elinde böyle dört köşe bir bayan geliyor. Bir pasta kutusu geliyor hanenize. Biriniz serviste çalışmaya başlayacaksınız arkadaşlarım. Bir minibüsün içinde. Gidip gidip bir yerlere geleceksiniz. Gidip gidip bir yerlere geliyorsunuz. Minibüs tarzı bir arabayla. Bu yaptığınız iş olabilir. Kafanızda böyle bazı şeylere bitti artık, o benim için bitti diyorsunuz. Ama bu geldiği zaman gene sizi bağlıyor kendine. Keskin kararlar veriyorsunuz ama o kelimelerinizi size yutturuyor yani. Affetmeyeceğim, affetmeyeceğim diyorsunuz, yutturuyor size. Merakla bekliyorsunuz arkadaşlarım. İlk defa gideceğiniz bir tanışma olacak bu olay. Bakalım nasıl karşılanacağım? Beni kabul edebilecekler mi? Nasıl bir karşılama olacak? Onun için sabırsızca böyle bir zaman geçiren bir bayan var. Sabırsızlanıyor yani, ne ortama gireceğim, kim nasıl karşılayacak? Yani o ortamın içine girmek için gün sayıyorsunuz siz. Kapınızda kocaman bir aslan yatmış arkadaşlarım. Her ne kadar da size kızsa da sinirlense de bir başkası tarafından size bir zarar gelmiş olsa üstüne atlar. Yani öyle bir aslan yatıyor kapınızda. Size zarar gelmemesi için elinden geleni yapar. Ha ben yaparım diyor ama bir başkasına da bir şeyler yaptırtmam diyor. Aileme veya bu sevdiğim kişilere zarar verdirtmem diyen bir kişi var. Bu bir erkek.
Bir erkek de arkadaşlarım burada kendini dışlanmış gibi hissediyor. Yani öyle hissettirmişler kendilerini. İki tane bayan bu erkeğe sen necisin, kimsin gibilerinden bir dışlama olayına girmişler. Yani bu kişiyi dışlamışlar bir nevi. Yani sen kimsin? Süsü vermişler yani. <coughs> Sanki böyle bir ayran makinesi gibi büyük bir tane, hani içinde böyle çeşmeli bir şeyler olur. Hani bardağı uzatırsınız, doldurursunuz. Büyük bir ayran makinesi gibi bir şey alıyorsunuz. İçi bu bir makine de olabilir ama ben bardak da görünce belki farklı bir makine de olabilir ama böyle bir işinizle ilgili bir şeyler alacaksınız arkadaşlarım. Kötü bir olayı atlatmışsınız erkek izleyicilerim. Kalp krizi mi geçirdiniz? Geçirdiğinizi mi sandınız? Oturduğunuz yerden kalkamamışsınız. Yani şöyle eliniz bir telefona gidip de alo diyememişsiniz. Yani nefes alamamışsınız. Şöyle 2 dakika falan dona kalmışsınız. Yani kesinlikle bir kalp krizi geçirmiş biriniz var 1-2 ayın içinde. Elinde bir çatal çıkmış bir erkeğin böyle bir kişiye dürtüp duruyor. Yani o dürtmeden de o iş yürümüyor. Aslında dürterek belki ustabaşı oldunuz, belki yönetici oldunuz, belki farklı bir şey oldunuz ama o çatal bir ok gibi bir şeyler dürtmeden sizin dürtmelerinizle yürüyen bir şeyler var. Siz yönetiyorsunuz o kişileri sanki. Sizsiz hiçbir şey yapamayan bir genç var arkadaşlarım. Sanki bu %50 engelli gibi. Bunun sorumluluğunu da hanenizden başka bir kişi yapıyor. Yani mecburiyetten kayınvalide ya da annenizle beraber kalıyorsunuz. Siz bir çalışıyor gibisiniz ama onunla ilgilenen hanede büyük bir kişi var. Bu da sizi bu durumda çok üzüyor. Yani bu olaya alışmışsınız artık ama iyileşemeyeceğini düşünüyorsunuz ve de böyle de olacak, böyle gidecek. Ama ilgilenen bir kişi var. Merkezi yerden hariç siz hiçbir yerde yapamazsınız arkadaşlar. Böyle kenar, köşe, köy, tenha bir yerlerde işinizden dolayı <clears throat> hiçbir yere yerleşemeyeceksiniz. Hep böyle merkeze yakın bir yerlerde oturacaksınız. Gitmeyi düşünüyorsunuz ama sizin için daha çok uzak. Çünkü hem evde okula giden, eğitim alan kişiler var. Okul yakın olması gerekiyor. Bir yandan da çalışma hayatınız devam ediyor. Tam emekli olamamışsınız gibi görüyorum. O yüzden dolayı özenciniz var bir kenar köşeye gidelim diye ama hani köy gibi, dağ başı gibi bir yer ama böyle bir yer daha çok erken gibi görüyorum sizin için. Gidemeyeceksiniz yani biriniz.
Kendi isteklerini süren bir kişi var arkadaşlarım. Sürekli bu kişi kendi isteklerini sürüyor öne. Ama sizle böyle fazla ilgilenmiyor. Hep benim dediğim olsun, şu olsun, bu olsun. Kendi isteklerini öne sürüyor arkadaşlarım. Sevginize bir türlü bir erkeğe inandıramamışsınız bayanlar. Yani siz çok seviyorsunuz ama bu kişi bir türlü sizin sevdiğinize inanmamış. Çok peşinde koşturmuşsunuz, çok da paralar harcamışsınız bu kişi için. Ama taksiyle, ama yemekle, ama otelle, yani birçok şeye paralar harcamışsınız. Her ikinizden de paralar gitmiş ama inandırana kadar çok paralarınız gitmiş. Baştan inanmış olmuş olsaymışsınız ama bu kadar paranız belki de gitmeyecekti. Çok bedeller ödemişsiniz yani. İki tane bilezik ayrılmış arkadaşlarım size. Biri düz bilezik, biri Adana burması. Bu aileden size alınmış bir şey olabilir. Yani alınmış, konulmuş, yarın bir gün takarım gibilerinden böyle büyüklerden bir size bir yatırım yapılmış ama harcarsınız diye verilmeyen bir şey. <laughs> Bir kol saati alıyorsunuz erkek izleyicilerim. Çok güzel, hem de değeri çok fazla olan bir şey. Yani çok böyle ya kendiniz alacaksınız ama karşınızda da bir kişi var, bir bayan var. O da hediye edebilir. Ya da baktığınız, aldığınız yerdeki kişi bir bayan olabilir. Kol saati takıyorsunuz sanki kolunuza. Bir iş çıkışınızda bir yere telefonla çağrılacaksınız. Böyle arkadaşınızın yanına gideceksiniz arkadaşlarım. Tam sizin iş çıkış saatinize denk gelecek. Bir yere iş başvurusu yapmışsınız, sonuç bekliyorsunuz. Buradan olumlu bir sonuç alacaksınız arkadaşlarım. Birinizi arayacaklar. Gelin başlayalım, deneyelim, birbirimizi deneyelim, yapabilecek miyiz diye bir telefon geliyor. Bir de fön makinesi gibi sanki bir şey alacaksınız arkadaşlarım. İhtiyacınız var. Sanki bir ağacın dibine oturmuşsunuz, bağdaş kurmuşsunuz, bir bayan, bir erkek. Böyle gözlerden uzak yerde bir buluşmanız olacak. Burada bir evlilik teklifi alacaksınız arkadaşlarım siz. Burada evlilik teklifi mi olur diyeceksiniz ama yani sakin bir yerde evlilik teklifi alıyorsunuz bu erkekten. Böyle stadyum gibi bir yere gideceksiniz. Sanki üst üste böyle merdivenler gibi yerler var, oturaklar gibi. Başka bir yer de olabilir ama burası. Basketbol yeri de olabilir, bowling yeri de olabilir. Ama burası böyle bir dik ve aşağıya doğru çok büyük oturulan oturaklı merdivenler gibi, çok büyük stadyum gibi bir yer gibi gözüküyor.
Kendi elinizle altınlarınızı vermişsiniz, alamıyorsunuz. Kaç tane olduğunu biliyorsunuz ama o zaten ödemeyeceği için umursamamış bile. Kaç tane olduğunu bile unutmuş. Bayağı da zaman geçmiş. Hakkınızı bu konuda helal etmeyeceksiniz. Birkaç defa uyarmışsınız ama ödeme gücü yok bu kişinin. Ta ki o telefon gelene kadar huzursuzluğunuz devam edecek. O beklediğiniz telefon geldikten sonra huzura kavuşacaksınız. Yani ne yattığınız yattık ne kalktığınız kalktık bekliyorsunuz. Bu telefon gelmedikten sonra size huzur yok. Kendini bir türlü size anlatamamış, ifade edememiş bir kişi var. Yanlış anlaşılmalar var aranızda. Sürekli sizi bir suçlayan bir erkek var arkadaşlarım. Bu kişi biraz kendi suçunu bastırmak için sizi suçluyor. Sen şöylesin, sen böylesin. Ama bunun böyle olmadığını biliyorsunuz zaten. Suçunu bastırıyor bu kişi. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlarım.